Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Baykuş hop hop kask takmış. Kocaman kırmızı bir küp taşıyor. Aa, bir şey inşa ediyor.
Merhaba.
Merhaba Hop Hop Usta. Bu küplerle bir ev mi inşa ediyorsun? Belki bir tamirhanedir. Ağaçkakan Tık Tık bozuk bir araba getirdi. Hop Hop Usta onu tamir edecek. Bak, arabanın bir tekeri eksik. Ne yapabilir ki?
Ha.
Hop Hop tamirhanesinde bir teker buldu. Hadi onu arabaya takalım.
Tamamdır.
Tık Tık arabaya bir ip bağladı. Hadi gidelim.
Hey hey.
Arabayı geziye çıkardı.
Ha?
Ne güzel bir kelebek. Burada Uğur böceği var. Uçuşup duruyor. Ha ha ha! Hop Hop'un kafasına kondu. Küçük kuşlar, bakın, Uğur böceği yolcunuz oldu. Delikten arabanın içine girdi. Uğur böceği, çık oradan. Kapıyı aç Hop Hop. Hoşça kal. Uğur böceğinin nereye uçtuğunu merak ediyorum. Aa, bak, oyuncak arabanın parçalarını buldu. Deliklere atılan farklı renkte şekiller. Birlikte oynayalım mı? Hadi şekilleri arabaya atalım. Yıldız, yuvarlak, Kare. Aferin. Bu nedir? Karıncalar bir şekil daha bulmuş. Karıncalar, bu bizim üçgenimiz. Onu da arabaya koymalıyız. Tık tık, sen de dene. <laughs> Hayır, üçgen şeklindeki deliğe atmalısın. Evet, işte o. Aferin.
Yep.
Aa, bu bir el arabası. Ne yapıyorsun hop hop? Bir şey mi inşa edeceksin?
Boşaltıyorum.
Küçük kuşlar araba için bir kaydırak yaptı.
3, 2, 1, hadi.
Çok uzağa gitti. Aa, şekiller düştü. Tekrar oynayabilirsiniz.